8 Kasım'da gün içinde resmen kaostan huzura geçiş yapıyoruz. Ay hareketli İkizler Burcu'nda ilerlerken sabah saatlerinde Satürn'den, öğle saatlerinde Neptün'den kare açı alacak. Bu zihnimizin aşırı hareketli, savruk ve kararsız olabileceği anlamına geliyor. Ne yapacağımı bilmiyorum, odaklanamıyorum, ne hissettiğimi bile anlamıyorum diyebiliriz. Ama lütfen dedikodudan ve yüzeysel konuşmalardan uzak dur. İkizlerin neşesini al, dedikodusunu alma. <laughs> Saat 15'ten sonra Ay Yengeç Burcu'na geçiyor. Muazzam bir yer. Çünkü Ay Yengeç'in yönetici gezegeni. Bu demek oluyor ki Ay Yengeç'teyken biz kendimizi daha huzurlu, daha güvende, daha beslenmiş, büyütülmüş, anne yanında kalmış, annemiz bize bakmış gibi hissedeceğiz. Odak noktamız ev, aile, duygusal ihtiyaçlarımız olabilir. Hele ki ayın Venüs'ten aldığı uyumlu açıyla huzuru taçlandırıyoruz. Akşam saatlerinde sevdiğimiz kişilerle ya da ailemizle duygusal bağlarımızı güçlendirebilir. Belki birilerini affedebilir. Çokça da sevginin akışını hissedebiliriz. Şimdi sana soruyorum. Sabah saatlerinde gergin, telaşlı, huzursuz, savruk hissettiğin bir günün akşamında sevdiklerinle geçirdiğin güzel vakitler sence o günü telafi edebilir mi? Yorumlarda benimle fikirlerini paylaş.